Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve ikizimle beraber düğmeyi uyandırmayı oynayacağız.
Bugün.
Çok güzel.
Evet.
Bastım.
Bastım gitti. Ben bastım.
Bir şey oldu. Futbol mu oynuyoruz? Aha, sen karşı takımdasın. Göreceksin. Biz kazanacağız.
Hayır.
Yoksa aynı takımda mıyız?
Futbol kurallarını biliyorum ben.
Hayır, kesin kesin. Peki somaç ne?
Ne?
Somaç.
O ne be, öyle bir şey yok.
Hayır, kesin kesin. Ama ondan önce arkadaşlar lütfen destek için kanalımıza abone olun. Bildirimleri açıp bu videoya like atın. Aha.
Ya yeneceğim seni.
Aynı takımda değiliz, hiçbir şey sadece buradaki takım. Neyse, kazanan kimse artık. Ama bastım.
Ya ben e, yanlışlıkla.
Ben niye gittim?
Ben
İkinciden gittim. Şimdi atlar gibi yapayım şöyle. Hoppa.
çok eğlenceli buradan atlar gibi yapmak da birazcık sıkıcı gibi. Allah lazer dedim.
Merhaba arkadaşlar.
Aman biz de izleyelim işte. İyi de aşağıda kimse kalmamış.
Arkadaşlar lütfen videoya like atın. Gerçekten kimse bize like atmıyor. Kimse abone olmuyor. Sadece iki abonemiz var. Onlar da bir Ayşe.
Üç. Ben söylüyorum sen kal. Sarı sarı.
Sen söyle tamam.
Tamam. Mor.
Ben buradayım. Hangisi?
Dur daha gelmedi. Bakıyorum. Sarı sarı sarı.
Sarıdayım. Oley, kazandım. Düğmeye bastım.
Düğme tıklayıcı sensin. Bu ne? Küçük zaman.
Tabii ki de benim şunun tatlılığına bakın arkadaşlar.
Düğme tıklayıcı ben. Atlama. Atla ne için? Ne için atlayayım? Niye atlayayım?
Atlamamız gerekiyormuş.
Hoplamamız mı?
Evet.
İyi de ne alaka, o ne saçma bir şey. Bastım bastım vallahi bastım.
Ben bastım.
Ana dur ya.
Arkadaşlar en önden gidiyordum ben.
Ya.
Arkadaşlar ben de söylüyor. Ama bu da çok kötü bir şey. Ben bir oyunu sevmiyorum ki asla. Arkadaşlar ben kesinlikle doğrusu çekemem. Çünkü ben çok korkuyorum doğuştan. Hiç beğenmiyorum doğuşu. Ben korkuyorum. Kazananlarım belki bilemiyorum. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ne? İki kere mi sen? Tıklayan yine benim.
Hayır benim benim. Başka kişi mi basmış? Kim basmış? Hayır sen mi bastın?
Arkadaşlar hızlı parkur.
Hayır düştüm.
Ana ben de düştüm. Çok ilerideydim. Yine de tekrar yapabilirim.
Aha. Bing, bing,
Ama buradan da sonra buradan da.
bing. Arkadaşlar gidiyoruz hızlıca.
Hızlı parkurlar çok eğlenceli bence. Hop.
Evet yine düştüm.
Hop. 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 Ha, dur. Kazandım. <coughs> Ay.
Kazanmış olamazsın.
Evet kazandım. Ve tıkladım.
Ben tıkladım.
Allah. Hayır ben tıkladım. Bak basma kısmında. Hayır diyor. Atlattı. Ay buradaki şey diyor.
Ben bir de hızlıyım.
Hızlı mısın?
Ha, şimdi yavaşladım, tamamdır.
Düğme tıklayıcı da bana gösteriyor. Yani ben tıklamışım.
Ya sinirim bozuldu ama parlıyorum. Dikkatim dağılıyor. Çok parlak bir kişiliğim varmış.
Ya.
Bu sefer ben bastım.
Allah.
Galiba.
O ne diyor?
Ben
Allah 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 Allah. Bismillah bismillah. Ah, beni attı.
Arkadaşlar.
Attı beni beni.
Attı mı? Kimse attı mı? Olmadı bak şimdi. O bende.
Yapma. Lütfen yapma. Ben seni yapmıyorum ama.
Tamam. O zaman ikimiz beraber çalışalım, tamam.
Dur, kimse beni görmezse kimse bana atamaz arkadaşlar. Dur, saklıyoruz. Şuradaki kızı atıyorum ben.
Neyse tutmak lazım bizi.
Ana kız beni gördü herhalde.
O ben de kazandım, Şuraya basayım.
Oh.
Bastım.
Arkadaşlar buradan en yukarı çıkmalıyız. En başta sen varsın.
Evet, ben hep en baştayım.
Ben kazandım. Yok oluyor herhalde.
Ben çok daha hızlıyım.
Aa, şuradaki şey yapayım.
Ben bastım.
Ya niye de bastınız?
Herkes bastı.
İlk ben ulaştım ama bastım, vallahi bastım. Ay Zeynep ya karşı takımda.
Aslan seni yuvarladım topla beraber. Arkadaşlar Ayşe'yi yuvarlayacağım topla. Amacım bu. Ya erkekler siz benim takımdasınız. Siz benden daha iyi futbol oynamışsınız. Beceriksizsizler ya. Ama ama ay siz ay beceriksizler ya.
Çabuk karşı takıma gol at.
Kimse atamayacak. Kimse atamaz. Eşitlik olmalı belki. Diğer karşı takım.
Dur ya bir çekil atayım, kardeşini atsın.
Kimse atamayacak.
Bir saniye bir fikrim var. Gol.
Atamayacak kimse.
Top yerine kendim girersem ana kazandım. Allah Allah Allah. Bir de bu ne ya, kocaman lazer nasıl hoplayacağız? Herhalde buradan hoplayacağız. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle.
Hop hoplamamız mı gerekiyor?
Buradan böyle.
Bir yere hoplamamız gerekiyor sanıyorum.
İyi de hopla yazıyordu.
Burada şey yapalım arkadaşlar.
Bastım bir kere. Ben bastım. Vallahi bastım. Hop tırmanıyorum şu an.
Yine benim, yine benim önümde.
Buradan da. Bakayım. Acele et diyor. Arkadaşlar en üstteyiz.
Ya ben seni itekleyemiyor muydum ya? İteklemek istiyordum ama ben seni
Gel itekle itekle. İtekleyebiliyorsun. Ben bastım.
bastım. Bir kere basan kişi bendim. Zirveye ulaşamıyormuş ki bu. Herkes düştü. Çünkü herkes zirveye ulaştı sandı.
Ya. Niye hiç olmuyor? Ne oldu ya? İşte ben aşağı gitmedim. Yukarıda kaldık. Uy.
Allah. Tövbe bismillah.
Ne oluyor be? Ay volkan var. İnşallah gerçek hayatta böyle bir şey başımıza gelmez.
Allah.
Aslında Almanya'da hiç volkan yok ama. Ama.
Abo.
Gittin mi sen? İyi olur.
Gitmedim. Yeniden başladım orada.
Ben hiç gelmedi bana.
Acaba şurada durarsam hiç gelir mi ya?
Burada basıcı var mı? Yine basıcı var.
Burada durunca hiç gelmiyor.
Ve hiç gelmiyor şimdi. Hep uzaklaşıyor. Ben bastım.
Tıklayan hayır, çocuk tıkladı.
Evet, hızlı parkur. Çok seviyorum hızlı parkur arkadaşlar. Woohoo!
Öncekinde ben kazanmıştım ama.
Sen öldüğünü sen olabilirsin.
Hayır ya, düştüm.
Bu kadar anlamına gelmez.
Ne yapacağım? Buradan böyle. Buradan da böyle. Buradan böyle. Arkadaşlar bunu kesinlikle kazanmalıyım.
Kazandım. Kazandım.
Allah.
Kazandım.
Sadece sen değil, ben de kazanacağım. Bak ben de kazandım. Sonunda paraları da alayım. Kazananlarla iki bin on.
Ben de kazandım ama. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Ben tıkladım, ben tıkladım.
Ben tıkladım ben.
Ne dövüş mü? Allah, tövbe bismillah. Anam vurmayın bana, bakın bak burada video çekiyorum, video. Videodan vuramazsınız.
Arkadaşlar ben
Allah, çocuk oradaymış, vallahi oradaymış.
Ben düşmeyeceğimi sanmıştık ben orada durduğumda. Ama da sinirim bozuldu şimdi. Arkadaşlar.
Çocuğu öldürdüm. Of.
Bu ne ya? Küçücük alan arkadaşlar ama. Ayşe'ye bak ne kadar minnacık bebek kadar kalmış öyle.
Tövbe bismillah, bismillah, bismillah. Kaç, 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 kaç.
Yok şuradaki gözümü görüyor musunuz arkadaşlar? Hopla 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 hopla.
Huh, kaldım. Oley.
Ben bastım.
Dikkat et. İyi de bunun nesi var ki işte. Ha bak birçoğunu öldürdü. Basacağım, basacağım, basacağım. Ben bastım.
Ben bastım.
Keşke basmasaydım. Ben basınca niye böyle bir şey oldu ya? <coughs> Yine ben bastım.
Ben bastım bu sefer.
<coughs> Ay boing boingmiş. Bu en azından eğlenceli. Boing. Woohoo.
Ama orada hiç Aa, of oldum, düştüm de.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Neyse.
Yere düşüyorum. Ben birazcık gittim.
Aa,
Ben gittim, düştüm.
ben de gittim. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Kanalımıza abone olmayı, bu videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bay bay.